Herkese merhaba tekrardan, selamlar. Neredeyim? Viyana, Avusturya'dayım. Roma vlogunda olduğu gibi yine küçük küçük videolar birleştirip tamamen bir vlog yapmayı planlıyorum. İnşallah her şey yolunda gider. Şimdilik bu kadar. Tarihi yerleri vesaire gezeceğiz. Roma'dan sonra burası çok daha soğuk geldi tabii.
Roma'ya göre
Binalar vesaireler tabii ki de daha değişik. O Akdeniz etkisini İtalya'da her yerde görebiliyorsunuz ama burası tamamen farklı bir yer.
Bu arada yeşil.
Daha Viyana soğuk derken soğuk. Soğuk derken Roma'ya göre soğuk demek istedim, yani sıcak aslında. Ama Roma'da böyle yanıyorsunuz, böyle eriyorsunuz, böyle.
Şu anda arkamda Viyana Üniversitesi var. Bir de güneş var. <laughs> Bizim Haydarpaşa kampüsüne çok benziyor Marmara Üniversitesi'nin. Çok sevdim burayı, çok güzel.